Merhaba, bugün bambaşka bir parkurla karşınızdayız. Mersin'in Kayrakkeşlik köyünden Çukurkeşlik köyüne yürüyeceğiz. Her yerde garibin levhasını görebilirsiniz. Burası dere kenarına açılmış bir işletme. Böyle Kayrakkeşlik'ten, garibin yerinden herkese selamlar. Bu bekçi arkadaşla bir karemiz olmasın mı? Bahçesini koruyor. Sevgili doğa severler, mekanımız görüyorsunuz. Dere kenarında güzel, hoş bir yer. Garibin yerinden ayrıldık. Biz normal yürüyüşümüze, keşfimize devam ediyoruz. Ya boruların üzerinden ya da taşlardan geçeceğim. Çok güzel bir bölge. Çukurkeşlik Kanyonu. Daha burayı da borunun üzerine geçeceğim. Huzurun ana vatanı. Selamlar.